Sevgili ahiler. Öncelikle her biriniz hoş geldiniz. Risaletin gelişiyle birlikte karanlıklardan nasıl aydınlığa çıkılır dediler. Duyanlar inanmak istemiyordu. Sözlerin getirisinin öylesine olduğunu sanıyorlardı. Rabbin adına yalan uydurmak ne kötüdür ey ahiler. En'am doksan üçü bilir misiniz sizler dediler. Sözlerin getirisini akledemeyenler hep böyle söylediler. Onlar da aynı şeyleri söyleyip atalarının yolundan mı gittiler? Sözlerimiz öylesine değildir sizlere. Rabbin adına yalan uyduranların şah damarından kesilmesi yok mudur sizin musaflarınızda? Yoksa sizler inandık dediğiniz kitabın hükmünü gerçekleştirmeyeceğini mi sanırsınız? Sözlerimiz ağır gelecek bazılarına, lakin okumanı isteriz Eda. Fazlın sahibinedir övgüler. Selamın desturunu sizlere ileten alemlerin Rabbidir. Hikmet onun katından indirilendir. Marifet ne ahilerde ne de sizlere bunları ileten Eda'nın kendisinde. Rabbimizin uyarıcıları her daim içinizdedir. Zaman zaman sofraların gelişiyle birlikte insanoğlu şaşırmaya başlamıştır. Uyanışların bu kadar hızlı olması ve insanlığın bir noktada değişmeyi talep etmesi ve bu doğrultuda kendine Rabbinin öğreticiliğini kabul etmesiyle birlikte sofraların gelişi olmuştur kavimlere. Sözlerimiz öylesine değildir. Vahyin gelişini reddedenler ve riyakarlığın getirisi ile övünenlere de de ki, sizler kalemin nasıl verildiğini bilenlerden misiniz? Temiz defterlerinizi kara kalemin, kara kalemin ucuyla boşlukları, boşlukları kötülüklerle doldurarak mı gideceksiniz? Yoksa temiz defterlerinizi güzelliklerle, güzelliklerle mi götüreceksiniz? Defteriniz tertemiz verilmiştir sizlere. Ana rahmine düştüğünüzde kaleminiz elinize verilir. Defteriniz önünüze serilir. İdrak ve algılarınız açılmaya başladığında ise sizler yeni başlayan, yeni başlayan bir çocuk, yazmaya yeni başlayan bir çocuk gibi karalamalara başlarsınız. Onlar alıştırma sayfalarınızdır sizlerin. Lakin zaman içerisinde akli, akli dengelerinizin tamamıyla kullanılması, algı ve idrakların tamamıyla, tamamıyla açık hale gelmesiyle birlikte sizler yaptıklarınızı ve işlediklerinizi defterinize kaydedersiniz. Bununla birlikte şahitlik melekleri vardır. Her birinizin yanında nöbetçi seyir defterlerini dolduran melekler bulunmaktadır. Sizler bunlara iyilik ve kötülük melekleri dersiniz. Lakin onların adları, adları hate, hatemi, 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 hatemi melekleri. Nebilerin özellikle Resullerin yanında, Nebilerin özellikle Resullerin yanında desteğe geldiğini söyleyenler dediler ki, Nebilerin olduğu bir sofrada Resullerin gelmesine gerek var mıdır? Yoksa Resullerin gelişi ile nebilik biter mi dediler. Sözlerin getirisini akledemediler. Onlar hala Nebi ve Resulü, Nebi ve Resulü tartışa dursunlar. Marifetin nereden geldiğini Rabbin indirdikleriyle söyleyen ahiler öğretecekler sizlere. Kainatın ve nizamın getirisini söyleyecekler sizlere. Tuhaf tuhaf bakıyorlar Eda. Burada olduğumuzu nereden bildin? Ya da bunları nereden hissediyorsun dediler. Enam doksan üçü bizler söyleriz sizlere dediler. O vakitteki onlara bir benzerini uydursanız da sizler de. Sizler bunu yapabilecek bir güçteyseniz haydi dökülün saatlerce. Sözlerin getirisini akletmeyenler işte tam olarak böyle söylerler. Onlar şahitlik, şahitlikleri olmadıkları halde inkarda ve riyakarlıkta yarışırlar. Gayemiz meftun olmanızı dilemek değildir sizlere. Lakin söylemek isteriz ki meftunların, meftunların artacağı vakitleri de vakitleri de iletmeni isteriz ahilere. Körpe ahilerin halleri gittikçe düzeldiğinde onlar artık bilgelik yolunda ilerlemeye başlayacaklar. Ruhların ışıklarını arttırmalarıyla birlikte bilgeliklerini arttırmaları, arttırmaları doğru orantılıdır. Algı ve idraklarınız açıldıkça boyutunuzu genişletir, pencerenizi büyütürsünüz. Tuhaf tuhaf bakıyorlar yine Eda. Nereden okuyorsun bunları diyorlar. Gerçekten ağının yeniden kurulduğuna inanamıyorlar. Senin bu sözleri zihninden söylemediğini anlamıyorlar. Diyeceğimiz odur ki sizlere, zamanın efendilerine gitmeden önce her bir ahinin heybesi ile tanışma vaktidir deriz sizlere. Ahilerin özellikle tozlanma süreçlerini çabuk atlatmalarını, karanlıkta kaybolanların bir an önce silkelenip kendilerine gelmelerini söylemeni isteriz. Tuhaf şekilde, tuhaf şekilde okuduklarını Kur'an'a benzetenler de var. Dediler ki, Rabbimizin Kur'an'ını iyi okumuş, ezberlemişsiniz ve insanları kandırıyorsunuz burada dediler. Aynı şeyi Yahudiler de söylemişti zamanında. Hristiyanların, Hristiyanların onlara okuduklarına, onlara okuduklarına aynı şeyleri söyleyerek itirazda bulunmuşlardı. Bunlar, bunlar bizim sözlerimizin, bunlar bizim sözlerimizin devamıdır demişlerdi. Lakin onlar da ayrılıp bölünmüşlerdi. Zamanın getirisini akledemeyenler binlerce, binlerce bölünme yaşadılar, hepsi içlerinde. İnandık dediler, lakin inandıklarını da bilemediler.
Sözlerin getirisi ağırdır sizlere. Bölünmüşlüğün içerisinde kaybolup gidenlere de ki, marifetin gelişini görmez misiniz sizler? Rabbin serdiklerini anlamaz mısınız sizler? Hikmetli olanın sözleriyle yıkanmak var iken, a bu hayatın gelişini karşılamak var iken, pirayelerin içerisinde karanlıklarda kaybolmak niye? Sorarız her birinize. Vahyin gelişini görmeyecek kadar kör mü oldu gözleriniz? Ya kalpleriniz görmeyecek miydi Rabbin ezgisini, sezgisini? Sizler inandık dediniz, lakin şehadetlerinizi de öylesine ettiniz. Rabbiniz şahitlik ister her birinizden. Sunabilecek misiniz ona şahitliğinizi? Açtım kalbime, duydum senin sesini. Hakikatin ezgisini işittim, senin gönderdiklerini kabul ettim diyebilecek misin Rabbimizin karşısına gittiğinde? İşte o vakit inkar edeceksiniz birçoğunuz. Muhakkak ki bizler örtülü olmasaydık duyardık senin ezgini ve sezgini diyeceksiniz. İşte böyledir Rabbin katından sizlere serilen uyarı. Açın kalplerinizi ve dönün yüzünüzü Rahman'a. Sözlerin getirisini akledip hikayelerin öylesine oluşmadığını bilin. Hikmetin nereden geldiğini anlar ve kavrar iseniz, muhakkak ki Rabbin yol göstericiliğinde sizler de kalbinize bir nişane edinirsiniz. Kalplere nişane almak ne güzeldir. Ne güzeldir görevin gelişine şölenlerle katılmak. Rabbin sözleri böyledir işte. Şölenin gelişini haber verir sizlere. İnanan inanmayan herkese de ki, işte Rabbin sözleri destur ile geldi yine sizlere. İnanmak istemiyorsun değil mi Rabbin katından gelenlere? O vakit her biriniz takip edin gelecek olan işaretleri. Hatırlayacaksınız bugün söylediklerimizi. Selamın desturunu ilet ve de ki, Kafirun suresini bilmeyenlere söyle. Bizim inandıklarımız bize, sizin inandıklarınız size. Bizler indirilenlerden sonra, bizler indirilenlerden sonra sizlerin getirdiklerine inanmayacağız. Sizler de indirilenlerden sonra bizlerin söylediklerine inanmayın o halde. Muhakkak ki Rabbimiz doğru yolda olanları bilmektedir ve görmektedir de. Rahmetin kelamını ilettin yine, sevginin desturunu edin ve de ki, Rahman'ın katından serilen sevginin selamı üzerinize olsun. Kalpleri titreyenlere Rabbin katından bir işaret olsun. Maidenin gelişiyle şölenleri sofrasında hissedenlere selam olsun. İplerin indirilişini görenlere, örümceklerin, örümceklerin nizamını akledebilenlere söyle. Ve de ki bu kutlu yolda tövbeler sadece alemlerin Rabbinedir. Kavmin, kavmin tövbesini, kavmin tövbesini etmesi gerekmektedir. Sözlerin ilerisini göremeden tövbelerinizi edin deriz her birinize. Evet.
Böyle bir akış arkadaşlar. Odaklanıyorsunuz, transa geçiyorsunuz ve okuyorsunuz. Evet, diyeceklerim bu kadar. Bir anlık okuma yapmam istenilmişti. Teşekkür ediyorum. Çok konuştum ama içimi döktüm, iyi oldu.
Ağzına yüreğine sağlık Eda. Çok güzel oldu.